Evet dostlar, yepyeni bir video, yepyeni bir oyunla tekrardan karşınızdayız. Uzun bir süreden sonra YouTube'a dönüş yapmaya karar verdim. Hatta bu sefer sadece YouTube değil, Twitch'e de dönüş yapacağım. Twitch'e başlayacağım aslında, dönüş yapmayacağım. Daha önce Twitch'te küçük bir iki yayın denemiştim ama olmamıştı. Şimdi artık, e, biraz daha yayınlara ağırlık vereceğim. Aynı zamanda da YouTube'a tekrardan videolar çıkarmak istiyorum. Knight Online'dan sonra uzun bir süre oyun oynamamıştık ve video çekmemiştik. Yani oyun oynadım ama daha çok böyle LoL ve T F T oyunları. Belki onları da yayın olarak Twitch tarafında yapabiliriz. Ama şimdi YouTube tarafında Rise Online'a ağırlıklı olarak gideceğiz. Rise Online'da açıkçası bir iki üç ay kadar oldu başlayalı ama bir türlü video editleyemedim ya da video çekemedim. O yüzden olmadı arkadaşlar. Bilgisayarlarım hep sorunluydu. Bu önümüzdeki günlerde kısadan ne yapacağımızdan bahsedecek olursak, e, Rise Online'da toplamda iki tane main karakterim var. Bir tanesinden, e, toplayıcılık yapıyorum. Ara ara da farm yapıyorum. Çok kısa farmlar ama, e, onun nedenini açıklarım birazdan. Diğeri de Warrior karakterimiz. Onunla da arada bir P K, dungeonlarımız, etkinliklerimiz, onun dışında olursa küçük farmlar deniyoruz. O da ayrı bir olay olarak kalacak kenarda. Burada yapacağımız işlem şu olacak. Yani bir toplayıcılık serisi düşünüyorum. Bir de Warrior'la günlük serisi düşünüyorum. Yani günlük derken her gün değil ama haftada iki tane veya üç tane video olacak şekilde toplamda hem toplayıcılık serisine hem de Warrior'un günlük serilerine şöyle karışık bir şeyler yapalım diye planlıyorum. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Umarım güzel bir seri, güzel bir başlangıcımız olur tekrardan. Siz de umarım beğenerek, eğlenerek ve severek izlersiniz. Hadi gelin kısadan bir giriş yapalım. Şimdiki gireceğimiz karakterimiz toplayıcı karakterimiz olacak. Bakalım neler yapacağız. Evet, karakterimize girmiş olduk böylelikle. Karakterimiz böyle yetmiş sekiz level bir okçu arkadaşlar. O da bugün level aldım zaten. Yani asas okçu olarak kullanıyorum. Bazen, e, Priest'in yanına koyuyorum bir yerlerde. Bazen, e, toplayıcılık yapıyorum. Bazen pazara bırakıyorum bu çarı. Bu çar böyle yan hesap olarak aslında. Şöyle işte yedi golden'ı var, altı atleti, bir iki tane daha yedi golden var diğer arkadaş da o. Ee, burada da yedi Vixen, Vixen arkadaşın itemi. Burası da yedi set. Burada bir tane artı bir Swiftness Earring'imiz var, iki tane. Bunlar da golden. Şimdi burayı geçtik. Bu tarafta şöyle hemen meslek kısmına geçeyim açıkçası. Çünkü bizim için önemli olan bu karakterde meslek kısmı. Meslek kısmında da wood cutting'i on bir yaptım arkadaşlar. Mining'i sekiz, quarrying'i sekiz, arkeoloji on yedi, fishing beş, harvesting beş, skinning üç ve herbalism'de Bir, bir olarak. Buradaysa Jewelcraft basmaya karar verdik aslında biz. Ama bu birazcık uzun bir mevzu. O yüzden bunu ilerleyen bölümlerde konuşalım. Zaten her toplayıcılığın ve mesleğin bir bölümünü yapacağımız için Jewelcraft'ı da o zaman konuşuruz. Bakalım şimdi böyle küçük bir şey yapacağım. Yarım saat kadar Lizardman'da bir farm atacağım. Onun nedeni de D G'lere girmiştim. Bir yirmi yedi dakikalık bir S C'm kaldı. Onu bitirmek istiyorum. Şöyle üzerimde sekiz yüz K para var. Onu da göstereyim. Hani ben bir başlayayım burada birazcık bir yirmi yedi dakika kadar bir farm atayım. Hem de ne olduğunu görürüz. Ondan sonrasında da artık bakarız. Kısa bir başlangıçla bölümü bitiririz arkadaşlar. Hadi ben bir yarım saat devam edeyim. Sonrasında devam ederiz. Evet dostlar, şöyle S C'miz bitiyor artık. Dedim hani biraz daha kassam mı acaba? Çünkü uzun zamandır farm atmıyorum. Biraz da nakit para gelmiş olur. Bakalım eğer kasacak olursam bir S C daha basarım. Birkaç saat daha kasarım belki. Ondan sonrasında videoyu açarım. Videoyu açtığımda da aynı zamanda ne kadar kastıysam video girişinden saate bakarız. Video çıkışından da bakarız. Ne kasmış ne kasmamış, o da ayrı bir şey olur. Zaten bu slotları daha sonrasında hani göstermek için e, slot videosu olarak çekmek istiyorum. Onlara o dönemde de bakacağız. Ama şimdi en azından küçük bir farm atmış olurum ben de. Çünkü saatimiz şu anda on bire geliyor. Muhtemelen taş toplama da Dorion'da almış başını gidiyordur diye düşünüyorum. Yani baya baya kasan vardır. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım bir devam edelim. Az bir şey daha. Ondan sonrasında en azından R P R'ler gelene kadar iki bovunda. Ondan sonrasında da bakarız. Bu arada yarım saatte üç nokta bir M, sekiz yüz K üstümüzde vardı. iki nokta üç M kadar bir farm atmışız. Çöpleri sattım gelenleri. Şimdi artık üzerimizde üç tane çöp oldu tekrardan. Evet dostlar, şimdi şöyle göstereyim. yirmi beş dakika kaldı. Tam bir saat oldu bu slotta. Ben de böyle bir giriş yapmak istedim. Şunu hemen keseyim. Ondan sonrasında üzerimi göstereyim size. Bir saatte Lizardman slotunda iki tane epic aldık dostlar. Giriş yapmadım onlara. Gerek duymadım açıkçası. Toplamda beş M nakit para kasmış olduk. Daha üzerimizde de biraz çöpler var. Onlar da üstümde olunca artık gider satarım. Şimdi bu yarım saati de kalan süreyi de bitireyim. Bu bölümümüz böyle kısa bir giriş videosu olur. Aynı zamanda belki e, fırsat bulursam Warrior boştaysa onu da bir gösteririm. Ya da bir sonraki bölümümüze sürpriz olur Warrior'umuz. Evet dostlar, şimdi artık bitiyor Bof S C'miz, sekiz saniyesi kaldı. Şöyle göstereyim, altı saniye. Ee, üzerimi de göstereyim. Şu iki taneyi de keseyim. Ondan sonrasında devam edeceğim. Hemen bunları da alalım. Bakalım belki bir Epic S C alırız. Bu arada ben görmedim. Slot'tan toplamda iki tane Epic S C, bir tane de Unique S C almışız. Şöyle göstereyim. Şimdi video girişinden baktım acaba üzerimde Epic S C mi vardı diye, Unique S C mi vardı diye. Epic'leri gördüm ama Unique'i görmemiştim geldiğini. Şimdi gördüm.
Bir tane unique, iki tane de epic S C almışız. Bence çok iyi. Totalde bir buçuk saat zamanımız olmuş oldu. Bir buçuk saat boyunca farmladık. Gelen paramız sekiz altı yüz. Şöyle onları da satınca herhalde sekiz yüze tamamlar. Yani toplamda bir buçuk saatte sekiz M nakit, iki tane epic, bir tane de unique farmlamış olduk. Yani fena değil. Bilmiyorum artık, e, nasıl olacak. Toplayıcılığa da bakacağız. Yani o şekilde de biraz farmlayacağız. Baktığımızda sekiz M ne kadar mana yediğimizde falan video başından bir bakarım olmadı. Hani çok önemli değil zaten. Slotu göstermek için değil maksat, ben S C bitsin diye girmiştim. Sonradan bir S C daha attık. Şimdi artık bu slottan çıkış yapalım arkadaşlar. Şunu da kesim ya, içimde kalmasın. Şunları son, son slotu da keseyim, ondan sonra gidelim. Şöyle şunları da verelim. Buradan da iki yüz kırk altı aynı sekiz dokuz yüz sekiz M'lik bir farm atmış olduk arkadaşlar. Bir buçuk saatte. Artı iki tane epic, bir tane de unique. Onları da bir üçten hesaplasak üç nokta dokuz M, dört de oradan geldi desek, yani on iki M'lik bir farm bir buçuk saatte. Bana sorarsanız fena bir farm değil arkadaşlar. Neden? Hatta bırakmayayım üstümden çünkü, e, gün sonunda ne kadar kastığıma bakarım. Fena bir farm değil benim gözümde. E, baktığımız zaman gidip C Z'de farmladığınızda Diviner veya Black Mummy ya da başka bir şey farmlayacaksınız ki bulmak, boş bulmak çok zor. Artı aynı zamanda da gittiğiniz zaman oradaki darlamanın bitmesiyle uğraşacaksınız ki hiçbir zaman bitmiyor. Sürekli ölüyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden burada kafanız rahat bir şekilde çöp farmıyla kasılabilir bence. on iki M bir buçuk saat için güzel bir para bence. Hadar için özellikle gayet güzel bir para. Bakalım arkadaşlar, Hadar'la ilgili slot videoları çekeriz ilerleyen günlerde olmadı. Hem Warrior'la çekeriz hem de okçuyla çekeriz. Neler çıkacak neler çıkmayacak görürüz. Şöyle son olarak meslek kısmını göstereyim bir kere daha. Ondan sonrasında videoyu burada bitirelim. Bu kısa bir giriş olsun. Ben ondan sonrasında ilerleyen bölümler için tekrardan video girişleri yapayım. Çünkü bir tanıtım videosu gibi olduğu için çok da uzasın istemiyorum. Zaten yeterince uzadı bence. Şimdilik burada sonlandıralım videomuzu. Bir sonraki videomuzda diyelim Warrior'umuzla veya okçumuzla artık hangi bölüm gelirse onunla görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin gibisinden. Ona göre de biz de kendi yönümüzü belirleriz dostlar.